İyi günler arkadaşlar. Yeni bir video serisiyle beraberiz. Bu serimizde Merkez Yayınlarına ait beşli T Y T performans deneme setinin geometri sorularını hep beraber çözeceğiz. Hazırsanız birinci deneme sınavımızla başlayabiliriz. Evet, birinci sorumuz. Yukarıdaki verilere uygun çözüm yapıldığında K M D açısı kaç derece olur diyor. Şimdi bir etkinlik uygulamamız isteniyor arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Bir birbirine paralel diyor. Bir A B çizgisi, hemen şöyle A B alalım. Bir C D almış olalım. Paralel diyor. A B üzerinde bir K noktası istenmiş. K noktası. C D üzerinde bir L noktası istenmiş. Ve L ile D arasında bir M noktası istenmiş. K L çizilmiş şöyle. K M doğru parçası da çizilmemizi istemiş arkadaşlar. Sonra diyor ki K L M açısı, yani şu açımızın altmış altı derece olduğu. L K M açısıyla L K M açısı şu açımıza alfa dersek B K M açısının şu açının da alfa olduğu ifade edilmiş. Peki diyoruz paralel olduğuna göre arkadaşlar o zaman bu açımız alfa ise iç tersten bu açımız da alfa olacağı için burada bir ikizkenar üçgen elde etmiş olduk. Üçgenimizin iç açıları yüz seksen olduğu için iki alfa artı altmış altı eşittir yüz seksen dereceden. iki alfamız arkadaşlar yüz on dört, alfamız da buradan elli yedi derece olarak elde edilmiş olur. Alfamız elli yedi derece ise arkadaşlar bizden istenilen K M D açısı, yani K M D açısı şu toplam yüz seksen derece olacağı için bu açımız da yüz yirmi üç derece olarak elde edilmiş. Cevabımız da A şıkkıdır diyebiliriz diyoruz. otuz birinci sorumuzda bir duvarda zemine eşit uzaklıkta bulunan iki çiviye A B C ve D E F ikizkenar üçgeni şeklindeki iki tablo asılıyor. A B eşittir A C ve D eşittir E F gibi ikizkenarlıklar verilmiş ve B C ve E F uzunluklarımız da yirmi dört birim olarak verilmiş. E F kenarı zemine B C kenarından yedi birim daha yakın olduğuna göre diyor. O zaman E F ile B C arasındaki mesafemiz yedi birim demektir arkadaşlar. Şu kısım yedi birim demektir. E şimdi birinci üçgenimizin yüksekliğine x dediğimizde ikinci üçgenimizin yüksekliği o zaman x artı yedi olmuş olacaktır. D E F tablosunun alanı A B C tablosunun alanından kaç birim karedir diyor. Peki yüksekliğimiz x artı yedi, tabanı da yirmi dört olan D E F üçgenimizin alanını yazdık. Ee, A B C üçgenimizin de yüksekliği x, tabanımız yirmi dörttü. Bunun da üçgen alanını yazmış olduk. Ve neyi soruyor? Ne kadar fazladır? Yani farklarını sormuş oldu diyoruz arkadaşlar. Hemen burada istediğiniz gibi çözümler üretebilirsiniz arkadaşlar. Ee, dağıtabilirseniz hemen yirmi dört çarpı x bölü iki, yirmi dört çarpı x bölü iki var gider. O zaman burada yedi çarpı yirmi dört bölü iki sadeleştirsek on iki çarpı yedi, o da seksen dört birim kare alanımız, cevabımız da Edirne'dir diyebiliriz.
otuz ikinci sorumuzda arkadaşlar bir parkta Selim, Tarık ve Ahmet birbirlerine top atmaktadır. Emir de kronometre tutmaktadır. Emir her bir paslaşmada kronometreyi sıfırlamakta ve Selim hep aynı hızda top atmaktadır. Selim Ahmet'e topu attığında kronometre yirmi saniyeyi, Tarık'a topu attığında kronometre kırk saniyeyi gösteriyor. O zaman şöyle diyelim, burası yirmi, burası da kırk olsun. Selim, Ahmet ve Tarık bir üçgenin köşeleri olacak şekilde durduklarına göre Selim'in Ahmet ve Tarık'ın tam ortasında bulunan hedefe attığı topun saniyesini Emir kronometrede aşağıdaki hangisi olarak okuyamaz diyor. Evet, Selim de topu hedefe attığında x diyelim arkadaşlar. Kaç saniye olduğuna bakacağız. Şimdi burada dikkat ederseniz hedef ortada olduğuna göre orta nokta var. Orta nokta sorularımızda benzerlik, orta taban kullanabilirdik. O zaman ortadan şöyle tabana paralel çizdiğimde yirmi ise burası on olacak ve buralarda ikiye ayrıldığı için yirmi yirmi oldu. Bakın şu üçgenimizde o zaman x'imiz on ile bir kenarımız neydi? İki kenarın toplamı ile farkı arasında. Farkımız on, toplamımız da otuz olacaktır. O zaman x yani Selim'in hedefe attığı e, topumuzun saniyesi yirmi ile on ile otuz arasında olmalı. Şöyle baktığımızda şıklarımızda hangisini okuyamaz diyor. Evet, E şıkkı otuz iki okuyamaz diyoruz. otuz üçüncü sorumuzda Melih Bey oğluyla bir etkinlik yapmak için siyah bir dik üçgen kartonun kenarlarına sarı, kırmızı ve mavi renkli kare şeklinde üç kartonu şekil birdeki gibi yerleştiriyor. Sarı karenin alanı otuz altı ise yani bir kenarımız altı demektir arkadaşlar. Mavi karenin de altmış dört ise bir kenarımız sekiz. O zaman burası bizim altı, sekiz, on üçgenimiz. Yani kırmızı karenin bir kenarı da on birim olacaktır. Daha sonra dik üçgeni atıyor ve kareleri şekil ikideki gibi yerleştiriyor. Bu şekilde yerleştirildiğinde hemen uzunluklarımızı şöyle görebiliriz. Kenarlarımız sekiz olanlar var. Burası on eksi sekiz iki parçasıdır. Ve burası karemizin sarı kenarımızın kenarı altı idi. Şöyle altıları yazalım. Buraya da dört kalmış olacaktır on eksi altıdan. Ee, şeklin çevresi nedir diyor. Şeklin çevresi nedir derken arkadaşlar şeklin çevresindeki uzunlukları bakalım hemen. on birim, on birim var. Evet, buradan yirmi birim gelmiş olur. Artı bakın sekiz, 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 üç, sekiz, yirmi dört de buradan geldi. Artı iki artı dört, altı birim geldi. Artı bir, iki, üç tane de altı, on sekiz de buradan gelmiş oldu. Ve otuz, elli toplarsak da altmış sekiz olarak şeklimizin çevresi gelmiş olur. Cevabımız da D'dir diyoruz. otuz dördüncü sorumuzda da fayans ustası bir kenarı on iki birim olan kare şeklindeki bir duvarın tamamını tam ölçülerde fayanslarla kaplayacaktır. iki çarpı dört boyutlarındaki fayansları kullandığında pakette x adet fayanstan bir adet artıyor. Şimdi düşünürsek iki çarpı dört boyu yani sekiz yapar alan arkadaşlar. Ve fayanstan x adet fayanstan bir adet artıyor. Yani x eksi birini kullanmış oluyor. O zaman sekiz çarpı x eksi bir alanımız on iki çarpı on iki karenin alanına eşit olacaktır. Buradan düzenlersek hemen sadeleştirelim arkadaşlar. dört ile ikiye üç. Yine aynı şekilde sadeleştirelim. altı. E, x eksi bir eşittir on sekizden x'imiz on dokuz. Yani on dokuz adet fayans varmış diyoruz.
üç çarpı dört boyutlarındaki fayansları kullandığında dört çarpı üç on iki yapar. Burada da Y adet fayanstan iki adet artıyor. O zaman Y eksi iki kullanmış olacaktır. Ve bu da yine on iki çarpı on ikilik alana eşitlersek Y'miz de buradan on dört olarak elde ederiz. E, X'imiz on dokuzdu. Y'miz de on dört ise toplarsak otuz üç adet paketlerde fayans varmış diyoruz. Cevabımız D şıkkıdır diyelim. otuz beşinci sorumuzda da şekil birdeki A B eşittir A C altı birim olan A B C üçgeninden E D uz-, B D uzunluğu dört birim olacak şekilde A B D üçgeni kesilip A B D üçgeninin A köşesi C köşesine, B köşesi de A köşesine gelecek şekilde yapıştırılıp şekil iki oluşturuluyor. Buna göre şekil ikide oluşan A D E üçgenin çevresi kaç birimdir deniyor. Şimdi baktığımızda önce bir ikizkenar üçgen verilmiş. Yani biz taban açılarımız şuraya alfa desek bu açımız da alfa olmuş olmalı diyoruz. Daha sonra şu üçgen kesiliyor. Şu açıya beta desem arkadaşlar. E, bu üçgen kesilip buraya konarken A açısı C açısıyla çakışacak şekilde konuyor. Yani B buraya gelmiş oluyor. B açısı da A açısıyla çakışıyor. Alfa buraya gelmiş oluyor. Şuradaki delta açımız da şuraya delta olarak gelmiş oldu. Burada baktığınızda C ile alfa açımızın, yani beta ile e, alfa açımızın eşit olduğunu görmüş oluyoruz buraya geldiğine göre arkadaşlar. O zaman beta gördüğümüz yere de alfa yazmış olalım. Şöyle. Şimdi aynı uzunluklarda geldiğine göre dört birim buraya, altı birim buraya gelmiş olacaktır diyoruz. Şimdi iki şekli bu şekilde ayrı gördüğümüzde ilerlemek belki sıkıntı olabilecek. Ama bu şekli şimdi şuraya çiziyorum. Aynı şekilde E burada arkadaşlar. Şurası dört. Şu açımız alfa oldu. Beta yerine de alfa yazmış olduk. Değil mi? Şimdi burada diyor A D E üçgeni, şu üçgenimizin çevresini diyor. Bakın burada ikizkenardan burası dört. Burası da dört birim oldu. Şu uzunluğa da x dersek bizden istenilen sekiz artı x isteniyor. Yani hedefimiz x'i bulmaktır. Bunun için de şöyle inceleme yaparsak şu üçgenimize bakın arkadaşlar. Üçgenimizin açıları alfa alfa teta'dır. Büyük üçgenimize baktığınızda da onun da açı alfa alfa büyük itibariyle teta olmuş olacaktır. O zaman küçük üçgenimizle büyük üçgenimiz benzerdir. Alfamızın karşısı küçük üçgenimizde dörttür. Büyük üçgenimizde alfamızın karşısı altı birimdir. Küçük üçgende tetamızın karşısı altı birimdir. Büyük üçgende tetamızın karşısı da sekiz artı x'tir. Buradan hemen arkadaşlar düzeltsek otuz altı bölü dört dokuz, yani sekiz artı x'imiz dokuz olacaktır. X'imiz bir yapar. Zaten bizden de sekiz artı x yani dokuz istenmişti. Öyleyse cevabımız da B şıkkıdır diyoruz. otuz altıncı sorumuza da A B C D ve B E F C birer dörtgen olarak verilmiş. Açılarımız verilmiş. Buna göre x kaç derecedir diyor. Hemen dörtgen dediği için arkadaşlar şu açımıza A diyelim. Şu açımıza da B dersek bu dörtgenimizin iç açıları toplamından A artı B'miz ne kadar olur diye bakarsak seksen artı yüz on arkadaşlar yüz doksan yapar. üç yüz altmıştan da yüz doksanı çıkartırsak yüz yetmiş A artı B kalmış olur. Aynı şekilde bu açımıza C, bu açımıza da D dersek dörtgenimizin iç açıları toplamı üç yüz altmış olacaktır. E o zaman C artı D arkadaşlar seksen, seksen, yüz altmış. üç yüz altmıştan çıkarsak iki yüz kalır. Elde ettiğimiz bilgiler nelerdir deyip şöyle toplarsak A artı B artı C artı D'mizin toplamı üç yüz yetmiş olarak elde etmiş olduk. Peki diyor A B E açısı, yani A artı C'mizin arkadaşlar A artı C'mizin yüz elli derece olduğu verilirse o zaman A artı C artı B artı D'miz eşittir üç yüz yetmiş olduğuna göre B artı D'miz buradan iki yüz yirmi yapacaktır. E peki bizden istenilen de şurada X açısı, o zaman X artı B artı D'mizin toplamı üç yüz altmış olacaktır. E, B artı D'miz iki yüz yirmi ise arkadaşlar X'imiz de yüz kırk derece olarak bulunmuş olur. Yani cevabımız C'dir diyoruz. otuz yedinci sorumuzda da Selim abisinden kalma A B C D dikdörtgeni şeklinde ekranı olan Atari'de yılan oyununu oynamak istiyor. Evet, kademe kademe ilerleyelim. A köşesinden ekrana giren yılan A E açıortayı boyunca dört kök iki birim ilerliyor. A'dan E'ye gelene kadar açıortay kırk beş, kırk beş ve dört kök iki olduğuna göre arkadaşlar kırk beş derece karşısına dikinerdik. dört, dört, yani burada bir kare elde etmiş olduk. E noktasına geliyor. E F dik B C olacak şekilde E'den B C'ye dik şekilde F'ye kadar ilerlediğini söylüyor. Ne kadar? iki birim ilerleyerek F noktasına geldi. iki birim ilerledi. F noktasına gelmiş oldu arkadaşlar. Daha sonra F K D C dik olacak şekilde F'den D C'ye dik olacak şekilde K noktasına kadar şöyle ilerlesin. Ne kadar? altı birim ilerliyor. Yani şurası altı birim oldu ve K noktasına geldi. K noktasına geldiğinde K C uzunluğu dört birim oluyor diyor. Şuraya da yazdık. K noktasında yılan D köşesine ilerliyor. K noktasında yılan D köşesine ilerliyor ve K D C otuz derece olacak şekilde arkadaşlar D noktasından ekrandan çıkmış oluyor. Buna göre diyor ekranın çevresi kaç birimdir? Şimdi elimize bilgileri toplamaya çalışalım arkadaşlar. Bakın burada bir otuz derecemiz var. Karşısına dik inerdik. E şu uzunluğumuz altı ise burası altı, yani otuz altmış doksan üçgeni olduğu için otuzun altmışın karşısı altı ise otuzun karşısı iki kök üç olur. E burada baktığımızda bir dik üçgen Pisagor, dördün karesi on altı, iki kök üçün karesi de on iki çıkartırsak dört, yani uzunluğumuz iki yapar. Ekranımızın bir kenarı sekiz olmuş oldu. Peki burası dörttü. on da buradan geldi arkadaşlar. on artı iki kök üç, demek ki diğer kenarımız on artı iki kök üç. O zaman dikdörtgenimizin çevresi itibariyle on sekiz artı iki kök üçümüzün iki katı dersek arkadaşlar, o da otuz altı artı dört kök üç olarak, yani cevabımız da C şıkkı olarak bulmuş oluruz diyoruz. otuz sekizinci sorumuzda da dik kenarlarından birinin uzunluğu iki birim olan şekil birdeki ikizkenar dik üçgeninden üç tanesi ile şekil iki elde edilmiş oluyor. Buna göre A ve B nokta arasındaki uzaklık kaç birimdir diyor. Şimdi arkadaşlar burada dikkat ederseniz ikizkenar dik üçgen, yani kırk beş kırk beş doksan üçgen elde edilecektir.
O zaman e, uzunluğu hipotenüsümüz de iki kök iki bir olarak elde edilir. Bunu şeklimize monte edersek iki, iki burası ikidir, şurası ikidir. Açılarımız itibariyle kırk beşlerimiz var. Şurası kırk beştir bakın arkadaşlar. Şuralar kırk beşer derecedir. Bu da kırk beştir. E, şu uzunluğumuz iki kök ikidir. Bunlar ikidir şeklinde aktarabiliriz. Şimdi bizden istenilen A ile B arasındaki uzaklık dediği için hemen şu aşağı kısımdan yukarı, yukarı kısmı bakarsak arkadaşlar bu açımızın doksan derece olduğunu gördüğümüze göre o zaman bakın burada hemen bir dik üçgenin hipotenüsü isteniyor. O zaman A B uzunluğumuzun karesi diyoruz arkadaşlar. ikimizin karesi dört artı iki kök ikimizin karesi de arkadaşlar e, ne yapacaktır? E, on iki, sekiz artı dört on iki yapar. A B uzunluğumuz da buradan iki kök üç olarak bulunmuş olur. Cevabımız da A şıkkıdır diyoruz. otuz dokuzuncu sorumuzda da arkadaşlar Orhan A B C D dikdörtgeni şeklindeki bir kartonun üzerine şekildeki gibi mavi bir paralel kenarı yapıştırıyor. Sonra Orhan D ve E köşelerinden A C köşegenine dikmeler iniyor. Şimdi burada baktığımız zaman verilenlerde aktarılmış H K uzunluğu ne kadardır diyor. Şimdi bir dikdörtgenimiz dik açımız olduğu için dikten dik indiği, bakın burada bir öklit bağıntımız var. altının karesi otuz altı, iki çarpı on sekiz otuz altı olmuş olacaktır diyoruz. Aynı şekilde eğer bir dikdörtgenin köşegenine dik inersek D'den aşağı, aynı şekilde B'den de dik indiğimiz arkadaşlar bu da altı olacaktır ve A H uzunluğumuz iki ise bu uzunluk da iki olacaktır. O zaman arkadaşlar şu uzunluğumuza da on sekiz eksi iki on altı kalmış olur. Peki diyoruz burada başka ne elde ettik? Bakın dört ve altı birbirine paralel olmuş oldu. O zaman burada da benzerliğimiz söz konusudur arkadaşlar. Hemen benzerliğimizi oranlarsak dört bölü altı benzerliğimiz var. Yani burası dört K desek tamamı altı K olduğu için buraya da iki K kalmış olacaktır. Peki o zaman elimizdeki uzunluk yani dört K artı altı K'mız ne kadardır dersek, yani dört K artı iki K'mız şu uzunluğumuz arkadaşlar, şurası bakın dört K artı iki K, altı K'mız iki artı on altı on sekize eşittir. O zaman K'mız buradan üç birim olarak elde edilir. Bizden istenilen H K uzunluğu ne kadardır? Bakın dört K eksi iki şeklinde düşünürsek dört K eksi iki. E dört üç on iki eksi ikiden on birim olarak, yani cevabımızı da D şıkkı olarak bulmuş oluruz. kırkıncı sorumuza da arkadaşlar bir küp ve bir dikdörtgenler prizması yan yana monte edilmiş. A B üç, B P dokuz. Şimdi dikdörtgenler prizması ve küp dediğine göre şurası küp dokuz birim dokuz birim diye şöyle elde etmiş olduk. Diyor ki dikdörtgenler prizmasının hacmi dört yüz elli dokuz birim kare. Yeni nesil soru tiplerimize gördüğünüz gibi arkadaşlar formül dayalı bilgiler kısmen özellikle kat isimde, analitikte e, verilmiş oluyor arkadaşlar ve e, belki de çember analitiğinde gibi bu tür şeylerde de verilebilecektir. E, hacmimiz taban alan çarpı yükseklik. Hemen şuradan bakarsanız taban alanımız üç çarpı dokuz, yüksekliğimize de komple h dersek arkadaşlar bu dört yüz elli dokuzmuş. üç dokuz yirmi yedi h itibariyle dört yüz elli dokuz yirmi yediye bölersek arkadaşlar h'ımız on yedi olarak elde etmiş oluruz.
E buraya bakalım ne istiyor? Buna göre diyor E ile M köşeler arasındaki E ile M köşeler arasındaki uzaklık şöyle bir uzaklık istiyor. Şimdi bu uzunluğumuz içindeyiz. Şöyle arkadaşlar devam edelim. Şurada bir dik üçgenimiz var. Şöyle birleştirirsek şurada da bir dik üçgenimiz olacak. Burada dokuz, on iki oluyor. dokuz artı üç. dokuz, on iki, on beş oldu. E buraya kadar dokuzumuzdu, küpten geldi. on yedi olduğu için sekiz kaldı. O zaman burada da sekiz, on beş, on yedi olduğuna göre arkadaşlar demek ki diyoruz bizim için E ile M arasındaki uzaklığımız on yedi birimdir diyebiliriz. Cevabımız da B şıkkıdır diyoruz.